Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere GÜNAY Yayınları'nın çıkarmış olduğu fasikülleri tanıtmak istiyorum. Sayılar bir fasikülüne bakacağız, problemler fasikülüne bakacağız ve üçgenler fasikülüne bakacağız arkadaşlar. Şimdi ee, bayağı bir fasikül çıkacak. Bakın problemler, sayılar bir, sayılar iki, sayılar üç, sayma olasılık, daha sonra A Y T konuları, e, geometrinin bütün konuları fasikül fasikül çıkacak. Şimdilik size bu üç fasikülü tanıtacağım arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel e, olmuş. Evet. Şimdi mesela sayılar bir fasikülüne baktığımızda bunun içerisinde neler var? İşlem yeteneğinden başlıyor. Yani K P S S, D G S öğrencileri de alabilir. T Y T'ye yönelik ama e, onlar için de hani düşünülmüş. Sayı türleri, tek çift sayılar birinci dereceden bir bilinmeli denklemlere kadar götürüyor arkadaşlar. Şimdi bu konuyu iyice kavramanız, öğrenmeniz için biliyorsunuz fasiküller bu şekildedir. Soru bankası gibi değildir, daha detaylıdır. Şimdi kitabın işleyişine, gidişatına bakalım arkadaşlar. Sayılar bir, konu ve kilit. Şimdi bakın şu şekilde hakkında bilinmesi gereken sayfalar yapmışlar ve konu anlatımı özel şekilde verilmiş. İçerisinde e, örnekler de var. Evet, burası bilinmesi gerekenler şeklinde ilerliyor. Daha sonra kitabın içerisinde kilit sorular görüyoruz. Şu şekilde kilit sorular verilmiş. Kilit sorular, yani e, çok önemli sorular diyebiliriz bunlar için. Evet, bu şekilde konu özetleniyor, anlatılıyor ve peşinden görev soruları başlıyor. Yani temel seviyede sorular, görev soruları ve oldukça da çok, yani bir soru bankasından az kalır bir yanı yok arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi üç, yirmi sekize kadar ilerlemiş. Evet, peşinden sınav ayarı işler. O yani böyle sınava yakın sorular, bakın daha böyle ileri seviye sorular olduğu belli oluyor. Peşinden de akçalıyorum. Yani yeni nesil soruların olduğu sayfalar geliyor arkadaşlar. Yeni nesil sayfalar. Bitti mi? Bitmedi. Peki başka neler var? Arkadaşlar bakın şöyle içerisine denemeler de konmuş. Sayılar bir, deneme bir şeklinde içerisinde denemeler de var. Kitabın konsepti bu şekilde. Ee, problemler de yine aynı şekilde hazırlanmış. Yani öncesinde hakkında bilinmesi gerekenler ve kilit sorular.
Şu şekilde kilit sorular. Peşinden görev soruları, temel seviye sorular. Dedik ki hani çok test var içerisinde, bakın gittikçe gidiyor. Peşinden ne gelecek peki? Sınav ayarı işler gelecek. Sınav ayarı işler. Ö S Y M tadında sorular. Evet, bakın burada ayrıca problemler özel testi verilmiş. Efsanevi diye. Yani farklı konseptlerde hazırlanmış testler var. Ve en sonda artık akçalıyorum dedikleri yeni nesil sorular arkadaşlar. Evet, üçgenlere bakalım mesela. Üçgenlerde hani biliyorsunuz geometride çok daha fazla e, özellik vardır. Bakın bunlar hepsi verilmiş. Hakkında bilinmesi gerekenler şeklinde. Güzel güzel hepsi verilmiş arkadaşlar. Sonra bu özellikleri, bilinmesi gerekenleri e, çözebilmeniz için içerisinde yine kilit sorularımız var. Kilit sorular var. Ve peşinden ne gelecek? Görev soruları. Peşinden sınav ayarı işler. Peşinden de akçalıyorum. Evet. Ve en sonunda denemeler mevcut arkadaşlar. Ben beğendim. Güzel. Ee, kullanmayı düşünüyorum bu kitapları. Sizlere de tavsiye ederim. Ee, ve bunların hepsinin video çözümü varmış arkadaşlar. Dediğim gibi serinin diğer bütün fasikülleri de yakın zamanda çıkacak. Evet, takipte kalın arkadaşlar. Sizler için en son çıkan yayınları, kitapları, fasikülleri incelemeye, tanıtmaya devam edeceğim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.